Sizin de başınıza böyle rafınız düşecek olursa ağırlıktan dolayı böyle ve nemden dolayı bunun bazı sebepleri var. Birincisi nem tabii ki. Nem sebebiyle tahta, sunta vesaire MDF gevşiyor. Böyle yuvasından kurtuluyor. Vidalar aşınıyor. Buna çare büyük vida kullanmak veya kullandığımız bu delik, şuradan gösteremiyoruz, aşındıysa, bollaştıysa onu kibrit çöpüyle veya kürdanla doldurup tekrar sıkmak. Ama esas bu işlemi ortaya çıkaran, MDF'nin nemlenmesini sağlayan şöyle buradaki su tertibatları oluyor. Benim nereden olduğunu kesinlikle buralardan olduğunu gördük. Şöyle sular damlıyor. Nem yapıyor. Hortum nem yapıyor. Acaba dedim bu bu sıkma borusunun fazla sıkılmadığını gördüm böyle. Onu iyice sıkınca böyle biraz kuvvetlice sıkıp sonuna kadar sıktık. Aynı işlemi buradan da yaptık. Böyle sağlamca sıkınca buradaki borudan damlayan ve şuradan damlayan sular kesildi. Demek ki diyoruz bu şekilde biraz ihmalkarlık, dikkatsiz bir çalışma buralardan suyun akmasına, su aktıkça da tabii ki böyle tahtaya, yani MDF'ye, suntaya neden yapıldıysa malzememiz, dolabımız böyle çürümeye başlıyor. Çürüdükçe de vidanın tuttuğu yuva aşınıyor. Onun için de şimdi biz ne yapacağız? Vidasını değiştireceğiz. Bu vidaları çıkarıp biraz daha şöyle uzun vida ile bunu biraz daha derinlere doğru böyle sıkacağız. Kullanılan vidalar bakın bu şekilde. Kısa vida kullanılmış. Tabii ki bu vida kısa da değil aslında da ne yapıyor? Zamanla yuva Bollaştığı için bu şekilde vida kendiliğinden oradaki sıkışmış suntadan kurtuluyor. O nedenle biz de bunları çıkartıp böyle uzun vidalarla şimdi sıkma işlemi yapacağız. Şuradaki vidalarımızı sökeceğiz. Bayağı küflenmiş. Bunları söküp yerine uzun vidamızla vidalayacağız. Haydi bakayım, ben onları geri sökeyim. Vakit kaybetmeyeyim. Dar alanlarda çalışmak da biraz zor oluyor. Tornavidayla bunları gevşetip büyük vidamızla sıkıp yerleştireceğiz. İyice söktük bakın. Çok berbat şekilde bunlar gevşek hale gelmiş. Şimdi bunları, bu vidaları geriye doğru gevşeterek veya artık şöyle çekişleyerek bunları çıkarabiliyorsak çıkartıp çünkü vidanın kanalları da dolmuş. O nedenle buradan bunu alıp çıkartıyoruz bu şekilde. Onun yerine böyle uzun vida kullanacağım ki daha uzun yere girebilsin. Ama şimdi bu uzun vidayı taktığım zaman burada bu delik küçük geliyor. Şimdi çünkü bu vidanın önce buradan rahatça geçmesi lazım. Bunu biraz büyük matkapla buradan bu deliği delip buradan bunun rahatça geçmesini sağlayacağız. Daha sonra dolaba sıkma işlemini gerçekleştireceğiz. O nedenle önce bu vidalarımızı gevşetiyoruz. Söküyoruz. Bu vidanın rahatça geçebileceği şekilde olması lazım. Tabii ki geçiyorken şimdi küften dolayı bakın dişleri, kanatları hepsi bozulmuş. Matkabımızla bu deliği böyle bu vidamız rahatlıkla girecek şekle kadar bunu deleceğiz. Evet, bunun hazırlıklarını şimdi yapıyoruz. Baktığımızda suntamızın zaten kullanılamaz hale geldiğini görebiliyoruz. Suyu iyice almış bakın. Şöyle sıktığımızda bile içinden sular ne yapıyor? Belli oluyor yani, iyice içine su almış, yumuşamış. Bu nasıl tutacak, nasıl edecek? Aslında bunun belli bir süre dışarıda durup suyunu aldırmak gerekiyor. O nedenle kış gününde böyle yapmak yerine ancak yapabileceğimiz saç kurutma makinesiyle bunu mümkün olduğunca kurutmaya çalışmak. Böyle saç kurutma makinesiyle mümkün olduğunca burayı kurutuyoruz.
Bir miktar kurutalım bakalım. Hiç yoktan iyidir diyoruz. Böyle buradaki nemi, rutubeti buradan uzaklaştıralım. Faydalanmış olursunuz bu şekilde. Kendiliğinden zaten su aşağıya doğru akmaya başlar. Saç kurutmaya kadar bunu hızlandırmış oluruz diyorum. Böyle biraz bir 10 dakika kadar tutup kurutmanın yoluna bakacağız. Saç kurutma makinamızla ne yaptık? Bu kısımları böylece düzgünce kurutabildiğimiz kadar kuruttuk. Nemi atmaya çalıştık. Ne kadar uğraşsak da zamanla alınan nem gideceği kocağı yok. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu sıkmak için daha büyük bir vida kullanacağız. Bu vidanın geçebilmesi için böyle bu deliği biraz daha büyük bir matkapla delip rahatlıkla geçmesini sağlatacağız. Bu şekilde genişletelim. Ve rahatça vidamız geçecek şekilde getirelim. Her birini böyle yaptığımız zaman bu rahatça ne yapacak? Sıkacak. Ve tahtada bir sıkıntı yapmayacaktır. Bu şekilde hepsini delikleri böyle delip genişletiyorum. Sizler ne yapıyor böyle? Bizim vidamız da buraya bu şekilde yapıyor. Burası daha da genişlemişse altına bir pul atarak tahtayı, yani suntayı tutması sağlanabilir. Öyle de yapmak gerekiyor artık. Burası bakın iyice gevşemiş, oynuyor. Onu bu şekilde altına bir pul atmak suretiyle hem buradaki suntamızın iyice gevşeyen kısmını ne yapacağız? Sıkıca tutmasını sağlayacağız. Olay bu şekilde yapılması gerekiyor. Sizler de böyle basit önlemlerle rahatça sıkma sağlayın. Ablamızın ıslak yerlerini mümkün olduğunca böyle kuruttuk. Artık yaşlık gitmiştir diyoruz. Ne kadar uğraşsak da mutlaka böyle su aldığı için yumuşak ama sıkınca yerinde kendiliğinden kurusun artık yavaş yavaş diye bu işleme başlıyoruz. Bunun için yanımıza bir yardımcı da gerekebilir veya böyle altına şöyle destek koyacağım.
Ve yerleştirip bu işlemi yapacağız. Tabii ki öncesinden de şöyle vidalarımızı böyle deliğe girecek şekilde önceden deldik, hazırladık ki hemen sıkabilelim. Şimdi şöyle bu desteği hemen tahtanın altına koyacağız. Bu buradan benim tahtaya buradan, yani yardımcı elemana gerek kalmadan bağlama işlemini yaptıracak inşallah. Bu şekilde ayarlıyoruz. Daha sonra tahtamızın kenarlarından vidaları şöyle bu şekilde tahtadan nereye kadar geliyorsa böyle hizalamasını yapıyoruz. Daha sonra sıkmaya geçeceğiz. Buradaki deliklerden, altındaki deliklerden şöyle vidalarımızı takalım ve mümkün olunca sıkmaya çalışalım. Şöyle buradan artık sıka sıka yavaş yavaş bunları böyle deliklerden yerine yerleştirip sıkacağız. Ben görmeden böyle gelişigüzel yapmaya çalışıyorum. Böyle buradan sıkmaya başlayacağız artık. Sıka sıka sağlamlaştırıp altındaki desteği de alarak yerine oturtturmuş olacağız. Bir büyük vida kullanmak suretiyle bu şekilde ne yapıyoruz? Yerine sağlam bir oturma işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde yuvası hazır olduğu için kendiliğinden vidalanabiliyor. Bunları böyle tornavidamızın ucuyla yavaş yavaş çevirmeye çalışıyoruz veya elimizle biraz tutturduktan sonra sıkarak sağlamlaştırma işlemini gerçekleştireceğiz. Bu şekilde tornavidamızın ucu yavaş yavaş bu şekilde. Evet, bu şekilde zar zor da olsa alttan böyle vidaları sıkarak artık sağlamlaştırma yoluna gidiyoruz. Böyle tek elle de olsa yavaş yavaş kaydıra kaydıra, çünkü altta yer az. Böyle yavaş yavaş sıktıkça biraz uzun vida olduğu için sağlamca tahtayı sıkmaya çalışıyoruz. Böyle altta boşluk az kaldığı için sağlamca tutması zor oluyor. Sıkabildiğimiz kadar Bu şekilde, yani alet edevatla matkapla sıkacak kadar bir yer yok. O nedenle böyle mecburen elimizle sıkarak tabloya oturmasını sağlıyoruz böyle. Bu şekilde tertemiz bağlamış oluyoruz. Diğer vidaları da aynı şekilde yapalım böyle. Biraz el gücü, bilek gücü artık. Bu işlemi bu şekilde sabitçe bağlamaya çalışıyoruz. Sıktıkça bu arada azalıyor ve sağlamca arayı sıkıyoruz. Bakın bu şekilde. Tekrar su kaçmasın. Gerçekten suyu da şuradan ne yaptık? Engelledik. Sağlamca hortumu sıktık. Suyun geldiği yeri belirlememiz iyi oldu. Böylece sağlamca, yani nemden korunmuş şekilde su damlamayı da engelledik ve tahtamızı da sağlamca sıkıp çalışır hale getirdik. Artık böyle siz de biraz yorularak da olsa tablalarınızı, yani mutfak dolabı olur, lavabo dolabı olur, bu şekilde sağlamlaştırıyoruz. Sizlere de kolay gelsin diyorum. Su damlatmaları, nemleri ortadan kaldıralım.